Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kuzenlerimle video çekiyorum. Şimdi başlayalım. Kuzenlerimle Ali, Mehmet. İkisinin adı da Ali ile Mehmet. İkisinin adı da Ali Mehmet mi? Yok. Bir kuzenim, bir tane kuzenimi e, Mehmet Pro olanın adı Ali. Çünkü hmm, yanlışlıkla Mehmet Pro koymuş adını. Şey e, bir tane biri adını Ali Pro koymaya Mehmet Pro koymuş, kafası karışmış. Şimdi başlayalım. Yes be, aldık. Hadi alalım burayı. Alırım. Lay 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 lay. Arkadaşlar TikTok TikTok'umu da takip etmeyi unutmayın. Taksi. E, arkadaşlar kuzenlerim var Taksim'de, yani Taksim dayı koymuş, hani Taksim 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 var ya, şey e, Taksim'e gitmişti bir kere hani. Mage and get the Taksim Taksim and get the Taksim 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 dayı. Ya yenildik arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada yeni adam var şurada. E, şunları da yapabilirsiniz. Şurada şeyler var. Burası var. Şimdi geldi hatta. Bakın arkadaşlar, mega kutuya doğru geliyorum. Şimdi e, her yeri şimdi şuradan bir şey kime alsam karakter olarak. Yanlış yere geldim. Savaş topu mu istiyorlar? Ay, yanlış yaptım. Savaş topu. Hazır. Hı, benim şey olmamı istiyor. Ona da ön. Hazır olalım. Oh my, eh, oh my, oh my, oh my, oh my God. Oh. Ama onun değiştirmesi gerekiyor. Em Taksim, Taksim, Taksim dayı. Olmuyor. Ben değiştirmem gerekiyor adamımı. Tamam. Bul olalım. Hadi arkadaşlarım. Canım arkadaşlarım. Canım kuzenlerim. Arkadaşlar kuzenlerimle video çekiyorum ilk defa.
İnşallah sokağa çıkma yasağı biter. Bitmek üzere de zaten. Hadi at. Onlar atıyor. Ay atmıyormuş. Onların kalesi zaten. Ah. Ah. Ben öyle canlı kalamazdım ki zaten. I'm Taksim Taksim dayı. Arkadaşlar orada e, oyunda kuz, kuzenim Taksim dayı koymuş adını. Hadi bak. Hadi bakalım. Demet takalım. Şimdi arkadaşlar. Ah be. Hayır olmuyor. Hayır sakın. Ne olur. Ne olur yapma. No. Mehmet'le Ali adları arkadaşlar kuzenlerimin. Ali Pro'yu da takip etmeyi unutmayın. Mehmet Gül'ü de, yani o daha video atmadı ama atacak. Ben ona bir kanal açacağım. Atacak. Sonra o kanalı da takip etmeyi unutmayın. Şimdi devam edelim. Hadi bakalım. Yeneceğiz mi maçı? Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Arkadaşlar bir tane videomda, kutu açma videomda çok şey, hiç kutu açamadım. Kutu açtım ama kutulardan bir tane karakter çıktı. Çok mutsuz oldum o gün. Oo, ah, ah. Hadi bakalım. Gol atalım. İnşallah. Ya adam da brokları al. Hadi atalım. Ona. Aa! Uzatmalar, penaltılar olsun ne olur. Penaltı yok ki oyunda. Bence bu oyunu geliştirip penaltı falan yapacaklar. Bence bu oyun zaten çok iyi bir oyun. Bana da çok iyi bir oyun geliyor ve Killer X gene yenildik. Arkadaşlar. Bakalım. Hmm, Savaşçı Öner. Savaşçı Öner'den Dynamike seçsin.
Bakın arkadaşlar böyle şeyler var. Bakın arkadaşlar burada böyle yani kendi adamlarınızdan var. Yani bakın burada kendi adamlarınızdan sadece şeyleri var. Sohbete gelelim. Mehmet At diyor. Yani kuzeni Mehmet At diyor. Videodayız yazalım. V E I S Yaz yazdım. Bir tane gülen yüzcük atayım. Böyle bling, Taksim, Taksim, Taksim. Şimdi kulüpten biri gene çıkmış kesin. Tamam yazacağım ama atam yazmış. Ya gene mi biri gelip çıkıyor hep Extos manyaklar. Manyaklı adam. Ben ona savaşçı önereyim. Taksim, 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 Taksim dayı. Şimdi arkadaşlar bir dakikalığına videoyu durduracağım. Arkadaşlar devam edelim videoya. Bir dakikalığına durdurdum videoyu. Bak herkese bunlardan çıkıyor işte. Keşke futbol olsa gerçekten. <laughs> Futbolda şey bir sürü kişi olsa, on bir kişi maçta mesela. Ama öyle bir şey bence olmayacak diye bir kaidede yok, olacak da diye bir kaidede yok. Bir dakika durdurayım bir daha. Arkadaşlar devam e- Arkadaşlar devam edebiliriz. Devam edelim. Oh gene gittim. Hayır. iki bir yenildik. Yenilgi. No. Yeah, yeah.
Bundan da var, bundan da var. Bir dakika. Arkadaşlar bu mu sence daha iyi oyun oynuyor? Bu mu? Yani ben olsam bunu seçerdim ama yorumlara yazın. E, Haydut Colt mu? Colt mu? Daha iyi oynuyor. Yorumlarda beklerim. Hadi bakalım. Birazdan da elmas kapmaca deneyelim. Oh, kötü oynuyorum ya. Az önce yanlışlıkla K D mi K D D mi ne demişim, özür dilerim. K D D D. D D D. Do do do. Do do de de do do. Can do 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 ya. Ne güzel Çin şarkısı kurdum. Ama hiç aklıma Çin gel. Ama bunlar hep kafamı sarıyor. Vur. No. No. Atamadım. No, no, no. Nope. Dodo. Dodo. Arkadaşlar eskiden bir tane reklam varmış Dodo diye. Hani Dodo ve bir şey gibi bir reklam varmış. Onu ben izliyordum hep reklamları. Day da day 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 da day da day da day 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 da day. Arkadaşlar bu arada Baba Bol diye bir adını nasıl kurmuşlar anlamadım da Baba Bul gibi bir şey. Üf! iki yüz doksan dokuz yüz kırk iki yüz kırk gücüyle attı bize ya. Ya ben de bir dahakinde şey alacağım. Nita mı? Ne? Nita değil de. Keşke Tara olsaymış takımda ama Tara olsaymış dersen gol yedim gol. Gol gol gol. Dodo reklamı, Dodo reklamı, Dodo reklamı. Dodo reklamı. Hepinizle birlikte. Nay day day. Dan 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 dan. Neden oynuyor?
Arkadaş değil miyiz Taksim dayıyla? Taksim dayı. Taksim dayı. Taksim dayı. Taksim dayı. Taksim dayı. Şimdi şundan göndereyim. Lay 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 lay. La lay la lay lay la lay la lay. Şimdi çıkayım. Mehmet Ali'ye gö Mehmet'e göndereyim istek. Ay Mehmet demişim bir şeyler. Neden daha ya arkadaşlar Mehmet Ali ayrıldı. Mehmet oynuyor. Hazır olalım. Lay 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 lay. Pablo! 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 Baba Pro. Oh. Tabii yenildiniz. Lay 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 lay. Dıdan dıran dın dırın dırın. Dırın dırın dın dırın dırın. Dırın dırın dın dırın dırın. Dırın dırın dın dın. Ne oldu pek bir keyfin yok. Yok bir pas verin artık. Ama pas verilmez ki bu maç. Pas veriliyor da çok iyi veremiyorsun bu oyunda. Ama istediğinde veriyorsun. İstemediğinde vermiyorsun. Aa! Yıldız gücünü açacaktım. Yıldız gücü değil ki o gücüm. Ne oldu, pek bir keyfin yok. İstediğin gibi olmadı mı? TikTok. Tik tak. Tik tak. Tik tak. Ka ko ko. Tik tak. Kık. Ka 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 ko ko ga go go ga go ga go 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 ga juma la ba lo ba ra ba lo jua bra ba bo ba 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 pro ga ga bura bal gale bara buro Irmak Tolgalı Çınar Shrek Diyor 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 diyor. Ve Ali Pro'ya da abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. E, ama Ali Pro'da şey var. E, var da e, benim kanalımın tarafından görebilirsiniz belki ama bütün Ali Pro'ları değil, bir tane. E, neyse arkadaşlar. Ali Pro'ya da abone olmayı unutmayın diyeyim. Çünkü iki yüz bin tane baktım Ali Pro var. iki yüz bin tane Ali Pro. İstediğin gibi olmadı mı? Ne oldu, pek bir keyfin yok. Her şey gerçek oldu da. Bilenler bilenler her şey gerçek oldu da. Lay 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 lam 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 lay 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 lay. Böyle uzun maç olmadı ya. İstediğim gibi değil. Böyle olmaz. Hadi. Oh! Zamanında vuracaktım. Lay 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 lay. sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki. Ya öf. Atacaktım gol ya. Berabere. Arkadaşlar bir dakika. Lena videoyu. Arkadaşlar videoya son turumuzu yapalım ve videomuz bitsin. Şimdi başlayalım. Arkadaşlar kuzenim çıktı. O zaman son turu tek oynayalım ve video bitsin. E, bence bununla oynayayım. Evet, son tur. Hesaplaşma oynamayacağım. Elmas kapmaca. Tara'nın şeyi. Tara'nın yeri. Tara'nın yani şey e, bir tane ya. İşte bildiğiniz gibi Tara. Şey. Şimdi arkadaşlar.
Tara'nın neydi? Çöl, çölü mü? Ay çöl demişim şey. Tara'nın yeri bir yeri. Tara gene bir şeyler yapmış. Bir dakika durduruyorum gene. Son. Arkadaşlar tamam. Ee, durdurdum, devam edelim. Arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ee, like atarsanız, abone olursanız çok sevinirim. Ve bye bye. Bye bye.